Bet yaz. Bet yaz. Oyun için bet yaz. Bir beğeni at. Çabuk. Oba, oyunun kralıdır. 14-12 arası çok var. Tamam, o zaman bir 12 alıyorum. Peşine 14 alıyorum. Veyahut da yok. Daha demin aynısını yaptık. Gereksiz oldu. Bir 14 bir 12 aldım. Hadi bakayım, hepimiz Hintliyiz. Olur. Hadi. Fişe'ye bunun adı oyunun. Oyun adı Fişe'ye. Yazıyor oğlum kocaman, görmüyor musun amına koyayım o ekranın göbeğinde. Dayı ama sen bizi ayıp ettin be dayı be. Ayıp ettin be dayı. Gel buraya naletin oğlu, bir oyun daha zorlayacağız. Bir de 12 bet mi vardı? Hadi be oğlum be. Hadi her yerden aldık, senden de almamız lazım. Hadi artık. Hadi uzat, balıklar 1200 dolar oldu amına koyayım en kötü. Hadi! Dayı ortada yok. Dayı! Bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım. Şak diye hemen hadi şimdi. Şimdi hadi.
Ulan her yerden para aldık. Bak bir senden alamadık. Ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun. Harbiden ayıp ediyorsun ya. Harbiden ayıp ediyorsun ya. <clears throat> Abi duruyor oyun ya. Oyun duruyor ya. Olur böyle böyle göndereceksin. Bu kadar ya. Böyle böyle gönder işte. Biraz yürü amına koyayım. Oyun oynayalım ya. Hadi güzelim bir tane. Hemen bir tane daha adam. Hadi kadınla beraber. Balıklar balıklar bir düşsün artık ya. Hadi artık. Neredesin be? Götüne girsin piramidin. Gel artık. Dayı bir şey söyleyeyim mi size? Çok büyük paralar kaçıyor ya. Bu da son. Amına koyayım senin ben. Hadi artık ya. Gel be artık be. Gel be artık be. Gel be. Gel be. Chat bir gel yaz bakayım be. Bir gel be yaz be. Gel artık yaz. Gel yaz. Bir şey yaz. Abi yine burada kalırsa artık söverim ya. Harbiden dilimin damağımın tadı kaçtı ya. Bu kadar olmaz ya. Zaten karı yok ortada amına koyayım. Geliyor geliyor 3 tane de bir tane atmıyor ya. Bak ya. İnanılmaz bir orospu çocuğu bu oyun ya. Kanser olduk amına koyayım. Bir paket sigara içtik ya yayında.
İki tane at bari de. Zaten attı. Bir tane daha atar amcık, şimdi durur orada bak. Bir tane kız atmıyor ya. Ben inat ettim ya, yok. Gerçek çok acayip inat ettim. Bu oyunu oynayacağım abi. Bu oyundan bir tane artı yazmadan geri vites yok abi, yok. Acayip inat ettim ya. 40'ta değil ebenin amı, sen de abartma. 40 bin ne amına koyayım. Güzel sikiyorsun baktım. 40'a mı geçelim yani? O oyun o 2x'i göstermeden bu oyundan çıkmam. Hayır, inat ettim artık. Sikerim amını ya. Neymiş ya? Bu kadar zor mu lan bu oyun amına koyayım? Bu kadar zor mu lan bu oyun? Aa, o kalan spini oynatmıyor. Bunun da en büyük kötülüğü bu amına koyayım işte. Dayı şu kadından atsana şu amına kodumun 400 dolarını falan bir sil. Bir sil artık. İnancım kalmadı buna da, bakalım hayırlısı. Pek inancım da kalmadı yani. Amına koyayım be. At lan şunu artık. Namerdin çocuğu, at şunu artık. Senin ben amına koyayım, at. Yok dayı ya, yemin etmiş ya. Vallahi yemin etmiş. Bir tane şundan. Ya aldığım bahsin bir betin üstünü ödemedi ya. Bütün oyunları aldık. Geldik bu amca takıldık ya. Yine düştük ya.
Bakar mısın? <laughs>